Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte animasyonun on iki temel ilkesinin üçüncüsüyle yani staging ile karşınızdayız. Staging yani sahneleme. Sahneleme mantığı arkadaşlar çok önemlidir. Sahneyi aynı bir kameraman gibi düşünmelisiniz. Bu temel teknikleri öğrenmek ve animasyonun dilini anlama yolunda ilerlediğimizi unutmayın. Sahne tamamen sunumla ilgilidir. Bir fikir, bir karakter, bir ifade veya bir ruh hali olsun sahnelemenizi maksimum etki için ayarlamak bu yüzden önemlidir. Ana amaç izleyicinin gözünden çizmektir. Bir örnek vermek gerekirse arkadaşlar hemen File, New, yeni bir belge oluşturalım ve bu belge üzerinden hemen bir örnek küçük bir çizimle anlatmamızı pekiştirelim. Örneğin çizeceğiniz bir cismin, bu cisim bir kutu olabilir. Örneğin bir kutu olabilir. Bu kutuyu arkadaşlar bu şekilde çizerseniz bu olmayacaktır. Sahneyi izleyicinin gözünde onun dikkatini çekecekmiş gibi çizmeniz her zaman sizin avantajınız olacaktır. Farklı düşünmeniz, bir kağıdı üç boyutlu düşünmeniz sizin için çok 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 önemli bir başlangıçtır. Hemen şuraya küçük bir çizim yapalım arkadaşlar. Yani bu şekilde tasarlamanız her zaman sizin için, bu bir kutu olabilir, karton olabilir. Yani bunu üç boyutlu düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden bugün sizlerle birlikte bu sahneleme mantığını gelişmiş bir şekilde inceleyeceğiz. Yani boyutları, kamera sahnelerini ne yapacağız? Göstereceğiz arkadaşlar. Hemen daha önce yapmış olduğum sahne dosyama geçiyorum ve anlatımıma devam ediyorum arkadaşlar.
Burada izleyiciye vermek istediğimiz ilk mesaj nedir arkadaşlar? Kafanızda hemen oluş, oluştuğunda işte daha önce şunu aktarayım. İşte bir poz veya eylem hikayenin hikayesi ve sürekliliği ile ilgili olduğu için izleyiciye karakterin tutumunu, ruh halini, tepkisini veya fikrini açıkça ne yapmalıdır arkadaşlar? İletmelidir. İşte biz burada bu ilk madde olarak kullandığımız cümlenin görsel halini görmüş oluyoruz. Yani bir bilgisayarla uğraşan bir kişi var ve bu kişi bir ortamda ne yapıyor? Çalışıyor ve arkasında işte kareler var duvarı süsleyen. Onlar fotoğraflar arkadaşlar. Hani buraya eksik çizmişiz ama buraya siz işte şöyle düşünün. Burasını işte şöyle bir levha yapabiliriz. Buraya StoryBoard diyebiliriz. İşte storyboard yani film şeridi diyebiliriz. Yani burayı isimlendirerek ne yapabiliriz? İzleyiciyi bu duvarda işte ne olduğunu okuması için. Yani ne dedik? Bakın burada bir tablo başlangıcı başlığı olmadığında düşündük. Acaba bunlar bir resim mi? Tablo mu? Ee, bunlar küçük yapışkan kağıtlar mı? Ama ne dedik? İşte bir başlık oluşturarak storyboard yani film şeridi diyerek ne yaptık bu sefer? İzleyiciye şunu dedik. Bu işte karakter bir film stüdyosunda çalışan bir eleman ya da müdür olabilir. İşte bir şurada bir kahvemiz var. Kahve kutusu ya da kalemlik kutusu olabilir. Kalemle çizebiliriz. İşte iki kişilik, üç kişilik masalar var. Şurayı da bir masa olarak kabul edin arkadaşlar. İşte burada da bir laptop var. Şurası pencere. İşte sahnede eksik gördüğünüz alanları hikayenin hikayeleştirilmesi dediğimiz kavramla ne yapıyoruz arkadaşlar? Bütünleşiyoruz, bütünleştiriyoruz. İşte bu kavram kıymetli arkadaşlar, bu kavram biz bu taslağı çizdikten sonra gerçek animasyona dönüştürme işini yapıyoruz. İşte buna hikayenin hikayeleştirilmesi e, deniliyor. Tabi burada klasörler var. Bu klasörleri siz doldurabilirsiniz. Yani burayı işte opaklığını, e, kalemimizin opaklığını düşürebiliriz arkadaşlar. Burada hemen özelliklerden bu opaklığı düşürdüğünüzde bakın daha siyah koyu olmadan ne oldu? Bir şey yapabildik. Bakın buraya da bir hemen ne yapalım? İşte bir aydınlatmak için bir şeyler çizelim. Hani eksik olduğunuzu gördüğünüz bir şey varsa onları da ne yapabiliyorsunuz bu hikayenin hikayeleştirilmesiyle? Ee, daha kapsamlı bir şekilde düşünüp not almanıza yardımcı olacak hale getirebiliyorsunuz.
Bakın hemen sahne ikiye geçelim. Kafamızda kurduk. Hemen sahne ikiye geçelim. Bakın bir bayan geldi. Bu bayanla işte bayan gelince e, şirketteki çalışan kalktı. Bu ikisi de şirket çalışanı diyelim. Kalktılar ve bu storyboard yani film şeridi hakkında ne yaptılar? Düşüncelerini ifade ettiler. Yani e, fikirlerimiz hala ne yapıyor arkadaşlar? Üretmeye devam ediyor. Yani e, tartışmaya açık bir konu burası. Tabii bu sefer sahne üçe geliyoruz. Diyoruz ki bakın adamda artık ne var? Biz ne demiştik? İşte e, karakterin tutumu, ruh hali, tepkisi, fikrini ne yapacağız? Biz açıkça ifade edeceğiz. İşte burada mesela e, yani giyimden tutun, karakterin giyiminden tutun davranışlarına, e, ses efektlerinden tutun arkadaşlar, ışığa kadar tüm e, fikirlerini yapmanız lazım. Üretmeniz gerekiyor. Daha sonraki sahnemize geçiyoruz hemen. Bakın burada ne demiştik? İşte seyircinin tutumu. Yani bir şeyler hakkında konuştular. Kon-, bu konuştuğu hakkında da birazdan işte mesela filmlerin arkadaşlar hep e, mesaj sonunda verilir. Biz de sonunda vermeye çalıştık. Bunlar da oldukça önemli. İşte e, diğer bilgisayarına geçti ve e, ne yapacak arkadaşlar? İşte çizimlerine bakacak, kağıtlara bakacak, işte film şeridine bakacak çektiği. Ne yapacak? İşte bir yüzünde bir gülümseme oluşacak. Kaçırdığı bir şeyler var belki. Onu e, şey yapacak. Bakın arkada mesela bir adam var. E, bir kişi var. O kişiyi mesela çizmek bazen mantıklı bazen mantıksız olabilir. İşte bunları engellemeniz gerekiyor. Çünkü ana karakterin dışına çıktığınız zaman, bir boşluk doldurduğunuz zaman ana karakter dışarısında bu sefer izleyicinin e, fikirleri diğer seyirciye ne yapabilir? Diğer karaktere ne yapabilir? Kayabilir. İşte bunu da ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bunları önlemeniz gerekiyor. Diğer sahneye baktığımda burada görüyorum ki işte film şeridini, o film şeridi, konuştukları film şeridinden ne yaptılar arkadaşlar? Ee, işte bir döküman çıkarttılar. Bu dökümanda mesela buranın şu kısımdaki mesela askerin, değil mi? Bunlarla uyumlu olmadığını, yani diğer bu şekildeki bu, bu resimlerle uyumlu olmadığını e, bayan eleman söyledi ve bu e, buradan çıkartılması gerektiğini ne yaptı arkadaşlar? Hemen söyledi. Çünkü bunun nerede olması gerekiyor? Bunun bu taraftaki, yani karakterlerin, e, hani animasyon karakterlerinin olduğu alanda e, dokümanda olması gerektiğini vurguladı. İşte bu sahne yapısını arkadaşlar ne yaptık? Ee, bir storyboard'a aktardık aslında. Hikayeyi ne yaptık? Hikayeleştirdik. Ancak bunları yaparken ne yaptık arkadaşlar? İşte Uzun, orta, yakın çekimlerin yanı sıra işte kameranın açılarının etkin kullanımı da hikayenin aktarılmasında yardımcı olduğunu anladık. Yani bir filmde sınırlı bir süre olduğundan hani filmin her bir sekansı, sahnesi, karesi birbiriyle ilişkili olmalıdır. Bunları ne yaptık arkadaşlar? Bir dokümana dökmüş olduk. Hikayeyi hikayeleştirdik. Yani izleyici aynı anda çok fazla eylemle ne yapmamız lazım? Onu öğrendik. Karıştırmamamız gerekiyor. Yani mesela bakın burada dedim ya, ana karakterin e, görünümünün arkasında bir karakter olması ne kadar doğru olur? Bunları ne yapabilirsiniz? Tartışabilirsiniz. İşte bir çizime hızlı bir bakış karakterin ne yaptığını veya işte tutumunu hemen anlamamız için bize yeterli bilgiyi ne yapmalıdır? Vermelidir. Tabii ki çok eksiğimiz vardır. Ben bunu örnek olarak yaptım. Çünkü ne demiştik? İlk burada oturan, bakın film şeridi e, tablomuza bir ek ekledik. Hemen bir e, aydınlatma lambası ekledik oraya. E, işte tabii buraya bir sandalye daha eklememiz gerekebilir. Ya bunları işte ayrıntılı bir şekilde ne yapmanız lazım? Düşünüp fikir alışverişi yapmanız gerekiyor. İşte gerçek dünyada bir şeylerin olduğunu e, görmeye alışkın olduğumuz için animasyon söz konusu olduğunda da gerçek hayattan daha fazlasını beklediğimiz için arkadaşlar bunları ne yapmamız lazım? Düşünüp e, net bir şekilde karar vermemiz gerekiyor. İşte sahneleme mantığı izleyicinin dikkatini anlatılan hikayeye veya işte fikre ne yapacak arkadaşlar? Yönlendirecek. Yani arka plan tasarımında da özen gösterilmesi gerektiğini bileceksiniz arkadaşlar. İşte böylece animasyon arkasındaki fazla ayrıntı nedeniyle de animasyonu e, engellemez veya karakter ile rekabet etmemeniz gerekiyor. Mesela burada işte burada hemen kontrol Z yapalım. Burada alternatif başka çizimler mesela seyircinin dikkatini ne yapabilir arkadaşlar? Dağıtabilir. Mesela buraya farklı bir e, şey koyarsak, örneğin yangın tüpü koyarsak ya da garip bir şey koyarsak ne olur arkadaşlar? İzleyicinin dikkati karakterin, yani şu karakterin ne yapacaktır? Yaptığı işin dışına taşacaktır. İşte bir sahneyi canlandırırken işte kaba küçük resimlerle planlan, planlama yapmak her zaman yardımcı olur. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın burada küçük resimlerle hemen ya bu duvarın boş olduğunu düşünün. Boş olduğunda ne yapacak? İzleyicinin dikkati başka yerlere kayacak ya da ilgi çekmeyecek, değil mi? Animasyonun o on iki temel ilkesinin birkaçını, belki de birçoğunu ne yapmayacak? Yansıtmayacak. O yüzden bir sahneyi canlandırırken kaba küçük resimlerle planlama yapmak her zaman yardımcı olur.
Şimdi sahneniz için önceden küçük resim çizimleri oluşturmak bir planın bir plan görevi görür ve aktarılan fikre nitelik kazandırır, değil mi arkadaşlar? Ayrıca ileride işte bu storyboard çalışmalarını yaptığımızda detaylandırmaları e, birlikte ne yapacağız? E, fark edeceğiz ve daha iyi şeyler e, çizebileceğiz. Bu örnekte de arkadaşlar anlatmak istediğim şey aslında bir kutunun, bir kartonun, hani taşıyabileceğimiz bir nesnenin e, görüntüsü çok önemlidir arkadaşlar. Mesela burada iki boyutlu yapabilirim ama bu seyircinin dikkatini çekmeyecektir. Ama üç boyutlu bir tasarım yaptığımda, değil mi arkadaşlar, bu bu şekilde ne olacak? Mükemmel bir görüntü sağlanabilecek ya da mükemmele yakın bir görüntü ne olacak? Sağlanabilecek. İşte bunlara ne yapmamız lazım? Stagingle, yani sahneleme mantığıyla e, bir kurgu içerisinde çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. İşte bu temelden anlattığım şeyler arkadaşların tamamı bizlere animasyonun iyi bir iyi bir çizim yapma, iyi bir işte ruh hali katma bile sağlayabilir. Çünkü sizler animasyon filmleri seyrettiğinizde artık o sahneleme mantığını, öyle değil mi? Mesela birçok yapıya artık nasıl kurgulandığını, işte nasıl oluşturulduğunu artık anlama yönünde ilerliyorsunuz. Bu eğitimlerin ilerisinde de işte biz çöp adamlarla çalıştığımızda bizim çöp adamlarımız biraz farklı arkadaşlar. O tek çizimle değil de ileriye dönük, işte ileride karakterlerin üzerine giydirebileceğiniz e, kısımlarda çöp adamlardan bahsediyorum. Ne yapmanız lazım? Yani eklemleri göreceksiniz arkadaşlar. Eklemleri görmeden bir animasyonun yürüme hareketini de vermeniz çok doğru bir e, hareket olmaz. O yüzden ayrıntılar bizim için önemli. Bu derslerde zaten bu yüzden var. Tabii e, önemli şeyler var arkadaşlar. Bazı resimleri aktarabileceğiniz ya da e, önemli şeyler var. Mesela File, New diyerek yeni bir e, sayfa açayım. Şu sayfa açmadan önce şunun şundan bahsedeyim arkadaşlar. Kameralardan bahsetmiştik. İşte biz sahne biri mesela şurada oluşturduğumu arkadaşlarım, kıymetli arkadaşlarım, burada oluşturduğumu mesela bir geçiş yaparak ne yapmışım? Kaldırmışım. Gördüğünüz gibi sahne iki artık şu ayrım kısmından ne oldu? Geçti. Mesela sahne üçe bir ayrım kısmından geçti. Mesela diğer bir sahneyi geçti. Hemen bunun bir örneğini yapalım arkadaşlar kafamızda kalması için. File, New, yeni boş bir e, panel oluşturuyorum. Artık bunları öğrendik. Create Video Timeline'a basıyoruz. Ya da ne yapıyoruz? Windows Timeline diyerek ne yapıyoruz arkadaşlarım? Bu e, burayı ne yapıyoruz arkadaşlarım? Açıyoruz. İşte burada şunu göstermek istiyorum. Bunu biraz uzatalım. Ne yapıyorduk bu? Arka planı her zaman beyaz kalsın diye buna kilit vuruyorduk arkadaşlar. Ve sahneye artık bir e, şey yapamıyorduk. Yani arka planımın tamamen beyaz kalmasını istiyorum. Bir resim, bir çizim yanlışlığı yapmak istemediğim için kilitliyorum orayı. Hemen artı ekliyorum buraya. Bakın bunu ekledikten sonra buraya ne yazalım arkadaşlar? Tabii bu opaklığı ne yapalım? Arttıralım. Ee, buraya diyelim ki A yazalım. Bakın bu A'yı tamamen gösterecek. Yeni bir layer ekledim. Ve bu layer'ı yan tarafa eklediğim için bakın şu kesişim nokta kestiği noktada, yani bunu da uzatalım. Diğerinin de arka planı olsun. Diğerinin de, diğer layer'ın da arka planının beyaz olmasını istediğim için uzattım. Bakın bu geçiş esnasında gördüğünüz gibi diğer layer'a geçtiği için artık bu layer arkadaşlarım ne olacak? Kullanılmayacak. Yani ben buraya da R yazdığımda ve üçüncüyü ekliyorum ve bunu sürüklüyorum. Yine bakın mesela böyle kullandığımda arka plan gidecek. İşte bu arka planı uzatmamın sebebi nedir arkadaşlarım? Onun da o beyaz paneli paylaşması. Buraya da T yazalım. Bakın ne oldu? Gördüğünüz gibi artık bir oynama hareketi gibi, işte bir efekt gibi oldu. İşte burada da yaptığımız aynı. Sahneleri aslında ne yapmış olduk? Kamera geçişi gibi görev gördü. Şimdi Cinema dört D gibi, Blender gibi, üç D Studio Max gibi e, programlarda arkadaşlar üç boyutlar olduğu için orada kamera aksiyonları var ve bu kamera kullanımı gerçek profesyonel bir e, yardım sağlıyor orada. Ama biz burada iki boyutlu düşündüğümüz için ancak iki boyutlu düşünerek e, kendimizi kısmıyoruz. Yani üç boyutlu tasarlamaya çalışıyoruz her şeyi görselliği arttırmak için. Ancak işte üç boyutlu e, bir programda bunlar daha profesyonel bir şekilde ne oluyor arkadaşlar? İlerliyor. Daha sonraki işte videolarda ne olacak arkadaşlar? Yani bu iki boyutu anladıktan, pekiştirdikten sonra işte Cinema dört D ile karakter tasarımı yaptığımızda o karakteri, işte kamera açılarını, çizimleri e, daha görsel bir hale getirip ne yapacağız arkadaşlar? E, entegre etmeyi öğreneceğiz. Daha profesyonel animasyonlarda birlikte eğitim alacağız arkadaşlar. Bu sahneleme mantığını öğrendikten sonra e, kıymetli arkadaşlarım bazı sorular olmuş. İşte resmi içeriği aktarma diye. E, şu şekilde anlatayım. Hemen burada anlatayım. Bunları silelim.
Bunu da silelim. Kıymetli arkadaşlarım, burada Erase Tool diye bir e, simge var. Bu, bunu tıkladığınızda işte herhangi bir fırçayı seçtiğinizde, işte boyut seçtiğinizde bunu küçültüp büyütebilirsiniz. Bu bir çizim aracı değildir. Bu bir nedir arkadaşlar? Silme aracıdır. Böyle bu şekilde ne yapabilirsiniz? Aracı silebilirsiniz. Tabi bu aracı sildikten sonra ne yapacağız? Resim ekleyeceğiz dedik. İşte buradan arkadaşlar File Place Embedded diye bir e, komut var. Bu komut arkadaşlar gömülü yer anlamına geliyor. Ben bu gömülü yere tıkladığımda işte herhangi bir resmi seçtim ama hangi yolda? İşte C'de, O'da, resimlerde, kaydedilmiş resimlerde. İşte bu resmi aldım arkadaşlar. Ne yaptım? İçeriye aktardım. Bunu hemen sürükledim. Bakın mesela sürüklenme işlemini yapamıyorum. Neden? Çünkü nesneyi attıktan sonra benim ne yapmam lazım kıymetli arkadaşlarım? Hemen burada görmüş olduğunuz Move Tool'u seçmem gerekiyor. İşte bu Move Tool'u seçtiğimde hem e, nesneyi oynatabilirim hem de burada eklenmiş olan resmin katmanını, layer'ını ne yapabilirim? Oynatabilirim. Ayrıca kontrol T'ye basarak kıymetli arkadaşlarım bunu işte genişletip uzatabilirim. Ne yapabilirim? Tüm resmi işte sağa, sola, öne ve arkaya ne yapabilirim? Götürme imkanı sağlayabilirim. Daha sonraki sorularda arkadaşlar işte boyama işlemlerini nasıl yapıyorsunuz diye sorulmuş. Şu şekilde kıymetli arkadaşlarım cevap vereyim. Onlara geleceğiz. Çünkü daha animasyonun on iki temel ilkesini anlatmadan çizim yapmak istemiyorum. Çünkü kafanızda bir sahnenin nasıl oluştuğuna, işte nasıl oluşturulduğuna dair fikirler, e, hayal gücü eklememiz gerekiyor. Eğitimin temel amacı zaten bu. E, daha sonraki eğitimlerde işte ne yapacağız arkadaşlar? Bunları profesyonel bir şekilde e, göstereceğiz. İşte bir arkadaşınız şunu sormuş. Mesela kıymetli arkadaşlarım hemen bir layer ekleyeyim. Buraya bir çizim yaptım. Bakın boya kutusunu seçtim ve herhangi bir renk seçtim. Rengi boya kutusunun içerisine aktardım. Şimdi burada kıymetli arkadaşlarım yakınlaştığımda, arkadaşlarımın sorusu şu. Buraya yakınlaştığımda gördüğünüz gibi şurada bir beyazlık kalıyor. Bakın çerçevede. İşte bu beyazlığı insanlar yakalıyor. Mesela ben şöyle tekrar seçerek boyamak yerine burada ne yapıyorum? İşte AnimCouleur diye, Couleur iki diye ne kullanıyorum arkadaşlar? Ee, bir Extension kullanıyorum. İşte bu extension'ı eklemeleri öğreneceğiz. Bu extension'larla çalışmayı öğreneceğiz. İşte onları daha rahat, daha güzel boyama şekillerini öğreneceğiz. Ne yapacağız? Eğitimler daha faydalı bir şekilde ilerlemiş olacak. Acele etmeyin. Çizim yapmakta acele etmeyin. İşte çizimle ilgili hiçbir şey bilmeseniz bile ne yapacağız arkadaşlar? Referanslardan yararlanacağız. Referanslardan yararlandığınca işte çizim kabiliyetinizi arttırmak artık sizin kendi çalışmanıza bakacak ve sürekli çalıştığınızda da mutlaka ne yapacaksınız arkadaşlar? Ee, animasyonla ilgili iyi çalışmalarda ya da logo tasarlamakta ya da bir kartvizit tasarlamakta, hareketli nesneler tasarlamakta artık uzman olmaya yakın olacaksınız. İşte sonuç olarak kıymetli arkadaşlarım, sonuç olarak seyircinin nereye baktığını işte tam olarak kontrol etmemiz gerekiyor. İşte izleyicinin gözünü yönlendirmeli ve sahnenin neyin önemli olduğuna dikkat çekmeli ve önemsiz olan diğer her şeyin hareketini ne yapmamız lazım? Minimumda tutmamız gerektiğini bugün öğrenmiş olduk. Işık ve biçim bir sahnenin kompozisyonuna katkıda bulunduğu gibi işte hareketin de katkıda bulunduğunu ne, yap ne yapmamız lazım? Burada anlamamız lazım. İşte doğrudan karakterin önünde gerçekleşen hareket kaybolmaya her zaman nedir arkadaşlar? Eğilimlidir. Bunu yani bu sahnenin ışıklandırması ve bu işte staging konusunu arkadaşlarım e, hayal edebilirsiniz. Örneğin bir balerin e, sahneye aldığında ya da bir müzikal sahne izlediğinizde, değil mi arkadaşlar? Sahneye ışık vurur ve bütün artık izleyici kitlesini ne yaparlar? Karanlığa e, karanlık yansıtırlar. Yani ışık ışığı oradan alır. Sadece balerinin ya da müzikal sahnenin üzerine geçirirler. Burada bütün dikkati aslında ne yapmaktır? Oraya yönlendirmektir kıymetli arkadaşlarım. Ama ama örneğin bir tiyatroda, örneğin bir balede, örneğin bir şeyde tam sessizken birinin öksürmesi mesela bütün dikkatleri ne yapar? Bütün kulak bütün kulakları ya da bütün dikkatleri ne yapar? Çekebilir arkadaşlar. İşte biz bunları minimuma indirmenin storyboardlarla işte bu şekilde sahneleme, kaba çizim dediğimiz sahnelemelerle ne yapıyoruz arkadaşlarım? Minimuma indirerek izleyiciye daha güzel bir, etkin bir ne yapıyoruz? Ee, animasyon sunmaya çalışıyoruz. Yani bütün e, aslında şirketlerde bu çalışma ön plan her zaman vardır ve katkıda bulunuyor arkadaşlar her zaman.
Bu yüzden e, beni dinlediğiniz için bugün teşekkür ederim. E, kıymetli arkadaşlarım, sorularınız ya da çalışmalarınız varsa benimle paylaşmaktan çekinmeyin. E, mailimi yazıyorum, Twitter yazıyorum, Instagram'ı yazıyorum, LinkedIn'i yazıyorum. E, bu konularda bana ulaşmaktan gerçekten çekinmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. E, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Kafanızdaki soruları sormayı unutmayın. Çünkü e, çizimlere başladığımızda e, daha güzel şeyler bizi bekliyor olacak. Hoşça kalın. Esenlikler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.